Merhaba arkadaşlar. Defne ile bugün top havuzunda oynuyoruz. Al bakalım Defne, tut. Hop. Sen de bana at. Hop.
Tamam.
At bakalım.
Bunu atayım. Yumurta buldum.
Yumurta mı buldun? Bakabilir miyim? Kırmızı bir yumurta Defne. İçinde bir şey mi var?
Bir şey. Yumurta buldum.
Bir tane daha mı buldun? Defne, ben de buldum. Kırmızı, mavi ve sarı. 3 tane yumurta bulduk. İçlerinde bir şey var. Hadi açıp bakalım mı? Hadi gel.
Açıp bakalım.
Hadi açıp bakalım. Açabilir misin?
Açıp edelim.
Süt.
Hiç.
Bu ne?
Yumurta.
Yumurta. Acaba bunun içinde ne var? Ha? Un, yumurta, süt. Defne, bunlarla ne yapabiliriz? Doğru ya, kek yapabiliriz. Mikser ve kek kalıbı. Hadi ilk önce yumurtayı kırar mısın bu kasenin içine?
Kıyım.
Süt koyuyoruz ve un. Koy bakalım içine. Karıştıralım. Al bakalım. İkimiz, evet. Evet Defne, çok iyi akıl ettin. Kekimizi çilekli yapabiliriz. Onu da içine koyalım.
10 dakika.
Karıştırmaya devam etmeliyiz. Hadi birlikte. Evet, hamur hazır. Al bakalım. Şimdi kek kalıbına dökebiliriz. Koy bakalım kek kalıbının içine.
Yapayım öyle yapacağım. Yapayım öyle yapacağım.
Tamam, yap bakalım. Sonra buraya koyabilirsin.
Tamam.
Hadi anneciğim, içine koy. Pişmesi için fırına verebiliriz.
Defne kekimiz pişti. Kapatalım, fırını kapatalım. Eldivenimizi giyelim çünkü çok sıcaktır. Al bakalım.
Bunu da gideceğim.
Hadi al bakalım. Aferin sana. <laughs> Defneciğim, şimdi şöyle keki tepsiye dökmemiz gerek. Böyle yapacağız. Hop, ters çeviriyoruz. Hadi kabı çekelim beraber.
Tamam.
Tadam! Defne, kekimizin üzerine çikolata ve meyve parçaları koyalım mı?
Koyalım.
Hadi açalım.
Canım. Sana koyalım.
Bak böyle. Aferin, evet. Tamam, çok bastırma. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Evet, koyabilirsin. Kekimiz hazır. Hadi keselim Defne. O zaman afiyet olsun. Görüşürüz. Sana tabak vereyim. <laughs> Teşekkür ederim. Tabağa koyalım, tamam mı?
Bana da tabak, büyük tabak.
Tamam, al sana büyük tabak.
Tamam.